Diyanet İşleri Türk İslam Birliği, iki bin yirmi üç yılının son dernek başkanları istişare toplantısını gerçekleştirdi.
Köln Genel Merkez Konferans Salonu'nda düzenlenen Dernek Başkanları İstişare Toplantısında Genel Merkez Yönetimi, Berlin, Hamburg, Schleswig-Holstein, Saksonya, Aşağı Saksonya, Bremen, Baden ve Hessen eyaletlerinin ardından Baden Württemberg ve Rheinland Pfalz dernek yöneticileri ile bir araya geldi. İstişare toplantısı Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. DİTİB Genel Başkan Yardımcısı Erdinç Altuntaş yaptığı selamlama konuşmasında, toplantının amacını DİTİB içinde birlik ve dayanışmayı güçlendirmek olarak belirtti. Almanya'daki Müslüman toplumunun başarı ve hedeflere ulaşabilmesi için istişare ve birlikte hareket etmenin önemine vurgu yapan Altuntaş, DİTİB'in Almanya'nın en büyük Müslüman sivil toplum örgütü ve dokuz yüze yakın derneği ile büyük bir aile olduklarını söyledi. Almanya'da Müslüman toplumunun saygı görmesini sağlamayı hedeflediklerini belirten Altuntaş, DİTİB'in misyonunu ve vizyonunu el ele vererek gerçekleştireceklerini ifade etti. Altuntaş, en büyük hedeflerinden birinin İslam'ın resmi din olarak tanınması olduğunu ve bu sayede tüm Müslümanlara daha kaliteli hizmet vermek istediklerini sözlerine ekledi. kırk yıl içinde iki yüz otuz dernekten dokuz yüze yakın derneğe ulaştıklarını, bu başarının destekçileri olarak derneklerin yöneticilerini gördüklerini söyleyen Altuntaş, Almanya'da Müslüman toplumuna hizmet etmek en büyük görevimiz ve bu görevi yerine getirmek için birlikte hareket etmemiz gerekiyor, dedi. DİTİB Rehberlik, Denetim ve Teşkilatlanma Hizmetleri Müdürü Sami Sipahi de iki bin yirmi üç yılının son toplantısını gerçekleştirdiklerini, iki bin yirmi dört yılının Ocak ayında bu toplantıların devam edeceğini belirterek, DİTİB'in teşkilat yapısı ve debit içeriği ile ilgili bilgiler verdi. Çalışmalarının temelinin tebessüm, tatlı dil ve ihsan olduğunu belirten DİTİB Genel Başkanı Muharrem Kuzey de yaptığı konuşmada, işlerini sadece Allah rızası için yaptıklarını ve herkesin bu anlayışla hareket etmesi gerektiğini söyledi. DİTİB'in Almanya genelinde İslam'ı en iyi şekilde temsil etmeye çalıştıklarına vurgu yapan Kuzey, İslamofobiye karşı ön yargıların ortadan kaldırılabilmesi için camilere davetin önemine değindi. Kuzey, DİTİB'in toplumun birliğini sağlayan önemli bir unsur olduğunu vurguladı. İletişimin önemine dikkat çeken Kuzey, tebessümün sadaka olduğunu ve güçlü iletişimle güzel sonuçlar almanın mümkün olduğunu belirtti. Projelerin güzel ve verimli hizmetin anahtarı olduğunu söyleyerek, gençlere ve kadın gönüllülere yönelik hayallerin olması gerektiğini vurguladı. Eğitim konusuna da değinen Kuzey, camilerin günümüzde eğitim yuvası olarak da işlev görmesi gerektiğini belirtti. Dünya genelindeki mazlumları destekleme çabalarını paylaşan Kuzey, eğitim alanındaki projeleri vurgulayarak gençlere daha iyi imkanlar sunmak için çaba harcadıklarını ifade etti. Son olarak, DİTİB'in Almanya'da din görevlilerinin yetiştirilmesine yönelik çalışmalarına değinen Kuzey, hedeflerinin iki bin on dokuz yılında başlatılan DİTİB İmam Eğitimi programını genişleterek yılda yüz din görevlisi yetiştirmek olduğunu belirtti.